Sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans videosuyla beraberiz. Bugün belediye binası 10 köyümüzdeyiz. Belediye binası 10 arkadaşlara çok güzel derecede saldırılar göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Elimde çok güzel bir kombinasyon var. Gerçekten mükemmel derecede iş yapıyor arkadaşlar. Belediye binası 10 bu orduyu kullanabilirler. Tabii ki detaylı şekilde izlemeniz ve orduyu kullanıyor olabilmeniz lazım arkadaşlar. Bu orduyu sizlere tanıtacağım. Ne aşamalarda kullanacaksınız, nasıl köylere saldıracaksınız ve saldırı stiliniz nasıl olacak? Bu konulara değineceğiz arkadaşlar. Gerçekten mükemmel saldırılar izleyeceksiniz. O halde ne yapalım arkadaşlar? Hemen orduyu sizlere tanıtmak istiyorum. Şöyle bir geliyorum. 11 adet cadı, 3 adet golem. Bunun yanına 2 adet büyücü, 4 duvar yıkıcı, 2 de okçu benim işim görecektir. Büyülerime gelecek olursak 8 duvar yıkıcının yanında Klan Kalesi ile beraber 2 dondurma aldım. Normalde Klan Kalesi'ne zehir alabilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz risk almış oldum ama bakalım rakipte zehir herhangi bir birim çıkmazsa dondurmayla o işi çözeceğiz. Aksi takdirde zaten bu saldırı için sadece dondurma aldım. Diğer saldırıları zehir alarak devam edeceğiz. Bakalım nasıl köyler çıkacak, nasıl saldıracağız, bunları izleyeceğiz arkadaşlar. Hemen büyülerime geldiğim noktada 2 adet de elimde depremimi görüyorsunuz. Klan kalemde 5 adet atıcı, bunun yanına bir büyücü, bir de okçu aldım arkadaşlar. Kuşatma olarak da arkadaşlar hemen aldığım birimi görüyorsunuz. Yani tomruk aldık arkadaşlar. Tomruğu göreceksiniz. Tomruğu kullanacağız. Şimdi kahramanlarımda kraliçem full seviye olduğunu görüyorsunuz ve barbar kralımın hala yattığını görüyorsunuz. Barbar kralı hemen kaldıralım abi. Normalde gidip de 14 saat için 156 taş verilmez ama ben mecbur vereceğim bu video için. Sizler için feda olsun. Kanalımıza yeni gelen dostlar mutlaka like atmayı, alt kısımdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi devam edelim, şunu bitirelim. Barbar kralımız 29 olsun. Biraz 60k civarında kara iksir kasarsak barbar kralımız da 30 yaparız. Yeni yeteneği açılır. Mükemmel olur arkadaşlar. Muhtemelen bu video içerisinde barbar kralı da 30'a basacağımızı düşünüyorum. O halde arkadaşlar güzel bir belediye binası 10 köy bulup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ilk köyümüzü bulmuş olduk. Bu köye güzel bir saldırı gerçekleştireceğiz. Şöyle köyün durumuna baktığım durumda da gayet mükemmel bir belediye binası 10 gördüm karşımda. Buna saldırmak istedim. Köyler ne kadar istediğimiz kadar zor olsun ki arkadaşlar, ne kadar zor olursa saldırı stilini o kadar çok anlarız. O halde şöyle bir bakıyorum köyün durumuna. Depremleri kullanacağım nokta arkadaşlar. Hemen şu iki cehennem kulesinin ortasına atmak istiyorum. Bir 4 adet atalım. 4 adedi attıktan sonra bir yıldırım kullanacağım arkadaşlar. Pardon, deprem kullanacağım. Depremle beraber iki cehennem kulesini yok ettik. Elimde hali hazırda 4 adet daha mevcut arkadaşlar. Bunu da hemen şu grubun ortasına atmak istiyorum. Şuradakileri abi düşürelim. Şöyle düşmüş olsun. Daha sonra şuradaki muhtemelen iş görmeyecek ama şuradaki büyücü kulesini atalım. Ve depremimizi kullanalım. O halde içeriye giriş başlasın. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan ben tomruğu bırakıyorum. Elime golemleri aldım. Şöyle golemleri yayarak bırakıyorum abi. Arkasından cadıları atıyorum.
Cadılarımız içeri doğru ilerlesin. Hemen şuradan Barbar Kral, Kraliçeyi de bırakıyorum. Elime dondurmayı almadan önce golemlerin önünü açmak adına şuradan duvar yıkıcıları kullanıyorum. Ve içeri gitmesini bekliyorum ordumun. Hadi abi içeri doğru gelin. Şurayı bir tık donduracak mıyız? Gerek bile kalmayabilir ama ben gene de bir dondurma atayım arkadaşlar. Hızlı şekilde ordunun ilerlemesi adına. Şimdi atıcılarımız geldi. Çok güzel. Atıcılar orada işini yürütürken şöyle bir bakıyorum ne durumdayız. Şu an ordu baya baya bir soldan gelmeye başlıyor ama bu sizin gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yani her şey kontrolümüz altında diyebilirim. Biraz daha bekliyorum ordunun biraz daha içeri gelmesini. Barbar Kral'ın yeteneğini şurada seri şekilde basıyorum ki arkadaşlar o kısmı seri şekilde temizlesinler. Atıcılarımız güzel iş yaptığını düşünüyorum. Hatta şurayı tekrar bir donduralım. Cadımız da perte çıkmasın. Oradaki atıcımız da perte çıkmasın arkadaşlar. Aksi takdirde zaten orduyu ne kadar kaybedersek bize o kadar zararı var. Ben şuradan birer adet de büyücü kullanmak istiyorum. Hızlı şekilde temizlemek adına. Hiçbir şekilde zorlanmıyorsunuz arkadaşlar ya. Çok rahat bir ordu yani. Vallahi gerçekten rahat bir şekilde fullleyebileceğiniz ordu tipidir. Bir dakika süremiz var ve kraliçenin yeteneği hala kullanılmadı. Bekliyorum. Cadılar çok güzel ilerliyorlar. Bak bir tık daha ilerlesin. Kraliçenin yeteneğini basacağım. Canavar gibi ilerleyecek bak. Hadi orayı da bitir. Hemen geliyorum. Kraliçenin yeteneğini kullanmanıza bile gerek yoktu ama ben bu noktada hızlı şekilde ordunun ilerlemesi adına direkt bastım arkadaşlar. Bu kısmı bitirelim. Cadılarımız baya baya bir ayakta. İskeletler ateş ediyor resmen. Kraliçe içeriye girdi. Abi şunlara bakın sana. İskeletler dev bomba çıkmasa bile orayı tek başına iskeletler bitirecek. Baya baya bir saldırı stiliyle güzel bir 3 yıldızımızı almış olduk. Vallahi güzel de bir köydü. Rahat bir 3 yıldızımızı çıkardık abi. Şimdi evimize dönelim. Ordumuzu tekrar hazırlayalım abi. Hemen şöyle geliyorum. Güzel. Şuradan birimimizi aldık. Klan kalemizdeki hazinemi tekrar toparlıyorum arkadaşlar. Çünkü 20k daha kara iksir toparlarsam bu videonun sonunda Barbar Kralı 30 yapmayı düşünüyorum. Şimdi ikinci ordum hazır arkadaşlar. Ben hemen klan kalesi isteğimi atacağım. Ah gene dondurma attım ya. Bak zehir atacaktım. Klan kalesinde birim çıkmasına karşı zehir alın arkadaşlar. Zehir aldığınızda pek sıkıntı yaşamayacaksınız. Rahat şekilde ilerleyeceksiniz. Tamam o halde klan kalemde olsun. Güzel de bir belediye binası 10 köy bulup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, güzel bir köy daha bulmuş olduk an itibariyle. Abi çok dağınık ve çok güzel düzene sahip bir köy. Gördüğüm kadarıyla hemen hemen full bir köy arkadaşlar. Kraliçesine kadar 40 yapmış arkadaş. Büyücü kuleli vesaire derken gayet mükemmel belediye binası 10 köy diyebilirim. Şimdi abi şöyle bir bakıyorum. 4 adet yıldırımımı aldığım noktada. Hemen şurada kullanmak istiyorum. Abi biraz daha iş aslında kraliçe gelir mi? 2, 3, 4. Ah be kraliçe. Lan bir tık daha yaklaşsaydım. Ama bekleyeceğim o kraliçeyi. O kraliçeyi ben alacağıma inanıyorum. Şöyle ki 3 yapalım. 4'ü de şuraya sallayalım abi. Birinciyi şuraya sallayacağım. Kraliçe gel biraz daha.
Lan kraliçe depremden de etkilenmiyormuş ki. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. En nihayetinde kraliçeye bayağı bir hasar verdik. Abi tokmağı şuradan bırakacağım. Bayağı bir savunma temizleyeceğini düşünüyorum. Ondan dolayı tam şu noktadan atıyorum. Hemen golemlerimi aldım. Golem 1, golem 2 ve golem 3. Hemen arkadan cadıları bırakıyorum. Tamam mı? Bir tık ilerlesinler. Bir tık ilerlemesini bekliyorum ki ordu dağılmadan hero'larımız içeri girsin. Şu şekilde bırakalım. Abi şurada bakıyorum sıkıntı var mı? Yok. Güzel. Şu an güzel gidiyoruz. Güzel abi. Şuraya bir dondurma gerekecek mi? Hadi bir dondurma atalım. Bekliyorum şu kısmı. Barbar Kral'ın yeteneğini biraz erken kullanacağım arkadaşlar. İçeri doğru biraz daha hızlı şekilde gelsin. Gelin abi içeri doğru gelin. İçeri seri. Şurayı bir donduralım abi. Şurayı bir donduralım. Orayı biz bir rahat indirelim. Barbar Kralım sen orada ne geziyorsun? Barbarcım, barbarcım. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Ya bu orduyla gerçekten canınızı sıkmadan rahat bir şekilde 3 çıkartacaksınız ya. Bak seri şekilde kasmayın abi. Şuradan hemen bekliyorum. Bak kraliçemin az bir canı mı kaldı? Bir tık içeri gelsin. Bas abi yeteneğini. Orayı bir temizlesin sana. Çok güzel. İskeletler mükemmel ilerliyor. Abi cadıları da yemezse çok mükemmel olacak. Cadılar içinden geçecek onun eminim. Şuradan bir büyücü atıyorum. Abi orduya destek açısından şuradan bir büyücü. Elimde dondurma demişim. Duvar yıkıcılarım kaldı, ben sallayayım da. Normalde gerek bile kalmadı arkadaşlar. Kraliçe onu da alırsa çok mük olacak. Şuradan bir okçu. Yukarılarda bir şey kaldı mı? Kalmadı. 46 saniyede süren var mı? Var. O halde ne diyorum abi? Kendinizi sıkıntıya sokmadan rahat bir şekilde 3 yıldız almak istiyorsanız CG Köse'ye kulak verin abi. Şimdi elimde halihazırda ordum baya baya bir bekliyor. Sadece bir X yayım kalmış. X yayını da hemen indirelim. Kraliçeciğim eline sağlık. Güzel bir 3 yıldız tekrar geldi. Evet buradan da güzel bir 3 yıldızımızı aldık. Ya ganimete pek özen göstermiyorum arkadaşlar. Özen göstermeme nedenim şudur ki güzel bir belediye binası 10 köy bulmak. Ne kadar zor olursa bizim için o kadar iyi. Eve dönelim. Tabii ki milyonluk gelirse kaçırmam, saldırırım yani. Öyle bir gerçek var. Abi şimdi halihazırda ordum hazırlanıyor tekrar. Klan Kalesi isteğini bir yenileyelim. Abi dikkat edeceğim bu sefer. Bak Klan Kalesi'nde birim çıkabilir. Zehiriniz olsun. Ben burada zehiri hemen hemen zaten full'e yakın isteyeceğim. 6 seviye mükemmel işimi görecek. Diğer birimlerde sıkıntı yok. Hemen bir isteğimizi atalım. Ordumuz hazırlanıyor. Ben bu arada hızlandırma iksiri bastım da eğitim iksiri. Şuradan hemen tekrar yeni birimi de oluşturmak istiyorum. Abi şuradan golem cadımı tekrar eğiteceğim. Tamamdır. O halde arkadaşlar güzel bir köyü bulup hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, güzel bir belediye binası 10 köy daha bulmuş oldum. Şimdi abi köyün durumuna bakıyorum. Abi gerçekten full artı full belediye binası 10. Şimdi nasıl saldıracağız dersiniz. Her zaman olduğumuz gibi arkadaşlar. 4 adet yıldırımla şurayı bir parçalayalım. Abi klan kalesi düşme ihtimali var mı? Bir atacağım. Düşme ihtimali yok. Ondan dolayı 2, 3 deyip 4'ü de şuraya çakalım. Tamam mı? 4 adet alıyorum. Tekrar şurayı bitirmek istiyorum. Elime depremi aldım. Şura 1, şura 2 diyelim. O öncelikle ortadan cehennem kulelerimizi kaldırmış olduk arkadaşlar. Cehennem kulesini kaldırdıktan sonra şöyle bir orduya bakıyorum. Genel olarak kraliçenin de inme ihtimalini düşünerek şu kısımdan girmek bana mantıklı geldi. Ondan dolayıdır ki abi şuradan tokmağımızı bırakalım. Arkadan golem 1, golem 2, golem 3 diye bırakıyorum golemleri. Hemen şuradaki golemin bir önünü açacağım. Abi gerçi tokmak açacaktı da neyse sıkıntı yok. Biraz erken davranmış olduk. Şuradan bir orduyu bırakalım. Barbar kral, kraliçeyi içeriye bir salalım. Tüm birimler içeriye geldiği noktada biz biraz daha çok iş yapacağız. Elime zehiri aldım. Şu kraliçeyi bir yavaşlatalım. Klan kalesinde bir şey çıkmadı henüz ama bir bakalım durum neyi gösterecek. Biraz devam edelim orduyu. Şurada bir dondurma kullanmak istiyorum. Hemen o kısım bitsin ya. Fazla uğraştırmasın beni. Gerçekten bayağı bir birimimi yiyecekti. Ondan dolayıdır ki abi bir dondurmam da olsaydı şurayı da alırdım. Çok mükemmel olurdu ama Barbar Kral'ın yeteneğini erken kullanmak istemiyordum. Orayı seri bitirsin arkadaşlar. Ne kadar az zarar görürsem benim için o kadar iyidir. Her zaman söylerim. Şurada bir büyücü kullanalım. Orduya destek. Bakıyorum Barbar Kral güzel ilerliyor. Arkasında da zaten Barbar ordusu ve şuradaki iskelet sürüsü abi acayip iş yaptı. Bak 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 bak, gel abi gel. İçeriye doğru gel. Abi topla gel. Topla gel. Seri gel. Şu an çok güzelsiniz. Abi sen yapıyorsun bu işi ya. Yani övünmek gibi olmasın, oynarız abi. Şimdi gidin abi içeriye doğru. İçeriye doğru gidin. Şurada bir bakıyorum. Kraliçemin yeteneği hala duruyor. Burada iskeletler bayağı iş yapacağını düşünüyorum. İçeriye girdiler. Oradan seri şekilde toparlarken büyücü kulesi benim bayağı bir iskeletimi yedi. Ulan büyücü kulesi, yakacağım çıranı. Sen bekle. Kraliçeyle geliyorum oraya. Kraliçeyle geliyorum. Kraliçemin canını yakıyorsun görüyorum. Ama bunlar beni yıldırmaz. Şimdi kraliçe oraya alsın. Belediye binasına doğru yönelsin abi. Şu an zaten bir şey kalmamış ki. Bir belediye binasının orada gizli testler var. Onun haricinde pek de bir şey göremedim. Abi devam edin içeriye doğru. İskeletler orada yargı dağıtacaksınız biliyorum. Kraliçenin de yeteneğini seri kullanacağım zaten. O kısmı seri şekilde bitirmek adına. Kraliçenin yeteneğini kullandık. 30 saniye süremiz var. Hala ordumuz devam ediyor. İskeletler içeride var ya. İçerinin <laughs> içinden geçti abi ya. Elimde bir adet büyücümle iki adet de okçum kaldı. Neyse onları tekrar sileriz ki ordu kaymasın. Güzel bir saldırı oldu arkadaşlar tekrar. Hemen geliyorum ordumun kaymaması adına.
Neydi abi elimde? 2 adet okçu, 1 adet büyücümü siliyorum. Diğer ordu arkadan yetişiyor çünkü karışıklık olmasın. Tekrar o sıkıntıya düşmek istemiyorum. Golem cadımı tekrar eğitiyorum. Hemen bir geri çıkalım. 2 dakika klan kalemiz süresi varmış. Sıkıntı yok abi. Ordum hazırlansın. Güzel de bir belediye binası 10 bulup hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel bir belediye binası 10 köyü daha buldum ama bu sefer en azından ganimeti de güzel arkadaşlar. Ganimeti de güzel olduğu için saldırmak istedim. Diğer köylerde zaten ganimet yoktu. En azından burada da biraz ganimet almış olalım arkadaşlar. Zaten köy güzel durumda. Buraya da bir saldırımızı gerçekleştirelim. Hemen şu noktalara 4 adet. Hemen şuraya 4.'yü atıyorum ve yıl depremimi atıyorum abi. Şuraya geliyorum. 3'ünün ortasına yıldırımları bıraktıktan sonra depremi çakıyorum abi. Depremimizle bir burayı açmış olalım. İkinci bir nokta. Abi şöyle bir girmek istiyorum. Bu sefer alt noktadan gireceğim. Şuradan bir tomruğumuzu bırakalım. Golem 1, golem 2, golem 3 diyorum. Hemen şu golemin önünü açmak adına şuradan duvar yıkıcıları atıyorum. Abi şuradan cadılarla içeriye bir girelim. Barbar kralı da arkadan salıyorum. Kraliçeyi de bırakıyorum abi. İçeriye bir giriş sağlayalım. Bakalım nelerle karşılaşacağız görelim abi. Elime dondurmamı aldım. Bir noktada dondurma lazım olunca orayı kullanacağız. Tomruğumuz gayet güzel devam ediyor. Tomruk da baya baya bir savunmayı indirerek gidiyor abi. Şu an belediye de düşecek duruma. Az daha gitse belediye düşecekti abi. Ama güzel. Ordu gayet güzel devam ediyor. Şurayı bir donduralım. Şurayı bir donduralım abi. Atıcılar belediyeyi indirdi. Çok güzel. Golem önden güzel tanklıyor bu arada arkadaşlar. 2 adet golemimiz tankı güzel gidiyor. Barbar Kral'ın yeteneğini içeri girdikten sonra basmayı planlıyorum. Bakalım atıcılar içeriye doğru yöneldi. Güzel abi, güzel. Soldan gelen bir adet cadım da oradan iskeletlerle temizliğini yapmakta. Abi Barbar Kral içeri girmedim ya. Yukarıdan doğru içeri girmesini bekliyordum. Barbar Kral'ın yeteneğini basalım abi. Fazla da bekletmenin pek bir mantığı yok. Zehir elimde patlayacak gibi geliyor bana. Çünkü hero'lar indi abi. Klan kalesinde de bir şey çıkmadığına göre burada sıkıntı yok. Buraya bir adet büyücü, şuraya bir adet büyücü. Hemen elime alıyorum. Köşelerde inşaatçı kulübesi var mı bir baktım, yok. O halde son birimleri de şurada kullanarak Kraliçenin yeteneği hala kullanılmadı. Bir tık bekliyorum diyeceğim de zaten köy bitmiş abi. Köyde bir şey kalmadı. Hadi şurada elimizde eritmiş olalım. İçeriye doğru yönelsin. Kraliçenin de yeteneğine basalım. Bu iş bitsin. Güzel şekilde 1-3 yıldızımızı da aldık abi. Ganimetimizi de almış olduk. Abi bu arada kupa da güzel gidiyor. Ustaya çıkacağız. Kaç kalmış? Hatta ustaya çıkmışız arkadaşlar. Güzel. Belediye binası 10'dayken ustada çok güzel derecede arkadaşlar bize belediye binası 10 full köyler atıyor. Ondan dolayı kupayı yükselt tutmak istedim. Zaten aksi takdirde düşük köyler de bizim işimize yaramıyor. Şu an gayet güzel. Ordumuz eğitiliyor. Ben ikinci orduyu da hemen arkadan vermek istiyorum. Fazla vakit kaybetmeden ordu eğitilsin abi. Golem cadıyı tekrar verelim.
Bu serimiz zaten tamamen golem cadı oldu. Şurayı toplayalım. Tamamen sizlere golem cadı nasıl yapılır adlı çalışma diyelim arkadaşlar. Şimdi ordum tamamlanıyor. Klan kalemi de doldurayım arkadaşlar. Güzel de bir belediye binası 10 köyü bulup hemen geliyorum. Evet dostlar, güzel bir köy daha bulmuş oldum ve abi 8400 civarında kara iksir var. Yahu çok mutlu oldum. Gerçekten bu kara iksiri de görünce çok mutlu oldum. Şu köye de güzel bir saldırı gerçekleştirelim. Hemen depremlerimi aldım abi. Şuraları bir bitirelim. Hemen şu noktalara bir 4 tane depremi çakıyorum. Hemen yıldırımla şunu bitirmek istiyorum. Ve şuradaki cehennem kulesinde aynı keza 4 adet yıldırım atıyorum. Ve şuradaki cehennem kulesini de bitiriyorum. Cehennem kuleleri bir bitsin abi. O bize sıkıntı yaratmasın. Şu da olabilirdi arkadaşlar. Büyücü kulelerini de yok edebilirdiniz. Sıkıntı yok. Tamamen size ait zaten. Ben genel mantığı anlatmak istiyorum. Şuradan golemlerimizi atalım. 1, 2, 3 dedikten sonra şuradan tomruğu bırakıyorum. Elime cadıları alıyorum abi. Cadılarla şöyle içeri bir girelim. Bir tık bekleyeceğim. Duvar yıkılsın. Hero'ları öyle bırakacağım arkadaşlar. Çok güzel. Artık hero'ları bırakabilirim. İçeriye girebiliriz. Şuradaki birime yardım olması açısından duvarı yıkalım. Elime dondurmamı aldım. Bekliyorum. Gelin abi, içeriye doğru gelin. Abi golemler, siz adamsınız ya. Vallahi çok mutlu oluyorum bu golemlerin bu şekilde saldırısı tipine. Şu an cadılarımız içeriye girmeye başladı. Abi güzelsiniz. Gayet mükemmelsiniz tek kelimeyle. Elimde dondurmayı aldım ama dondurmayı bekletiyorum. Şurada artık dondurmayı kullanabilirim. Barbar Kral'ın yeteneğini hemen basacağım. O kısmı hemen bitirmek istiyorum. Zehir. Abi zehire gerek bile kalmayacak gibi duruyor ama dur bakalım sonuç bizlere neleri gösterecek. Şu an ordu güzel devam ediyor. Atıcılarımı büyücü yok ettin. Büyücü büyücü. Ama sıkıntı yok. Her zaman söylemişimdir. Her şey kontrolüm altında arkadaşlar. Şuradan bir büyücü. Şuradan bir büyücü. Hemen geliyorum alt noktaları bitirmek adına. Şuralara birer okçu atalım. Kraliçemin yeteneği hala mevcut. Bir tık bekleyeceğim. Kraliçeyi de hızlı şekilde ilerlemek adına yeteneğini basabiliriz abi. Artık taş attık da kolumuz mu yoruldu abi ya? Zaten birim kalmadı. Şuradan artık zehirimizi atalım gitsin. Normalde gerek bile yoktu. Herhangi bir hero'nun üzerine atabilirsiniz. Ben bunu alma nedenim arkadaşlar, Klan Kalesi'nde birim çıkarsa hızlı şekilde hareket etmeniz için. Şu an gayet güzel şekilde burayı da bitirdikten sonra abi iskeletler hala geziyor. Abi ordu mükemmel. İş yapıyor. Ondan dolayı anlatıyoruz. Ordu hala ayakta. Kraliçenin yeteneği hala duruyor. Diyeceğim de kraliçenin yeteneğini kullanmıştık full seviye sadece. Abi güzel bir kara iksir aldım. Ve Usta Lig'in bonusunu da almaya başladık. Hemen şuradan evimize dönelim. Sıradaki ordumuzu hazırlayalım. Şöyle geldim noktada klan kalemin süresi mevcut. Ben hemen şuradan güzel bir ordumu tekrar hazırlayayım abi. Golem cadı sen eğitil. Golem cadım hazır olsun. Saldırıya öyle başlayacağım. Şu an bakıyorum 45.000 civarında kara iksirim var. Yani 15.000 civarında kara iksir lazım. O halde arkadaşlar hemen bir saldırı daha yapmak adına ordum hazır olsun. Hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, güzel bir kare iksiri olan köyle daha karşı karşıyayım. Köyde ideal durumdaydı, hoşuma gitti. Buraya saldırı düzenleyebileceğimi düşünerek hemen buraya girmek istiyorum. Hemen şuraya 4 adet bir depremimizi atalım. Aynı keza şuraya da bir 4 adet depremimi bırakmak istiyorum. Burada bayağı da güzel bir savunma indirmiş olduk bu arada. Hemen şurada. Aslında kraliçeyi bekleyip kraliçeyi de indirebilirdim ama yıldırımla. Neyse biraz acele etmiş olduk. Hemen o zaman. Abi kablo. Lan kablo altta kalmış. Neyse sıkıntı yok. Vakit kaybettim ama işi toparlayacağımı düşünüyorum. Şuradan birinci golem, ikinci golem, üçüncü golem. İçeri girin abi. Şuradaki alt üstteki golemin önünü açmak istiyorum arkadaşlar. Üstteki golemin önü açılırsa daha mükemmel olacak. Ulan duvar yıkıcılar hemen patlamayaydınız iyiydi. Şuradan güzel şekilde kendime bir yol oluşturmak istiyorum. Biraz bir tık bekleyip Barbar Kralı'la kraliçeyi öyle bırakacağım arkadaşlar derken şu an bırakma durumuna gelmiş olduğumu düşünerek içeriye giriş sağladım. Abi şurayı bir donduralım. Normalde pek de gerekmez ama hadi bakalım donduralım. Klan kalesinde birim çıkmadığını düşünerek Barbar Kral'da kullanacağım zehiri. Öyle düşüncem var şu an. Şuradan bir adet hemen büyücümüzü kullanalım. İçeriye doğru yöneldiğimiz noktada Barbar Kralı bir tık daha bekliyorum. Hemen kullanmamak adına. Bu arada atıcılarımın bayağı canı gitti. Sıkıntı yok abi. Her şey kontrolüm altında olduğunu söylemiş miydim? Söylemiştim bence. Şuraya bir zehir atabilirim. Şu Barbar Kralı biraz yavaşlatalım. Ordu güzel şekilde devam ederken solda bayağı bir kayıp verdiğimi düşünüyorum. Ama iskeletler ayakta. Orayı biraz temizleyecekler. Abi sıkıntı yok. Bizde sıkıntı olmaz biliyorsunuz. Şuraları hemen toparlayalım. Şuradan bir adet hemen okçumuzu kullandık. Barbar Kral'ın yeteneğini basalım. Barbar Kral neredesin? Ha, orada mı kaldın? Ben de diyorum Barbar Kral'ın kullanım yeteneği neden hızlı şekilde açıldı? Sıkıntı yok ama devam ediyor ordumuz. Üst kısımda bayağı bir birim var. Elimde de cadılarım mevcut. Yani ondan dolayı pek sorun görmüyorum. Kraliçe bir tık daha bekleyeceğim. Hemen kullanmak istemiyorum. Güzel. Golemin tanklaması güzel oldu. Cadı arkadan destek verirse mükemmel olacak. Kraliçe duvarda kalma be. Duvarda kalma usta ya. Tamam güzel. Güzel güzel. İskeletler baya baya bir orada orduyu tanklıyorlar. Sıkıntı yok. Şimdi kraliçe içeriye doğru geliyor. Üst kısma geçsin. Yeteneğini öyle basacağım. 36 saniye sürem olduğunu görmekteyim. Süre noktasında sıkıntı yaşar mıyım? Birazdan göreceğiz onu. Gene mi duvarda kaldın? Duvarda kalma kraliçe. Cadılar güzel iş görüyor. Abi mecbur kraliçenin yeteneğini basacağız. Yoksa içeri girmek zorlaşacak. Kraliçenin yeteneğini basalım. Hızlı şekilde gitsin. 20 saniye süre kaldı. Orayı bitirmem lazım. O noktada da zaten şu an hemen hemen her şeyin bittiğini görüyorum abi ya. Köşelerde inşaatçı kulübesi de yok. Gayet mükemmel şekilde ordumuz tamam, saldırımız tamam abi. Güzel şekilde bir 3 yıldız daha çıkardığımızı görmekteyim. Güzel şekilde ganimetimizi de aldık arkadaşlar. 6500 civarında ganimetle beraber 560 da bize bonus verdi. Güzel bereket versin. Şimdi abi yapmamız gereken nedir? 3K kare iksirim lazım ki Barbar Kralımı basabileyim. Ben videonun sonunda onu her halükarda basarım arkadaşlar. Tekrar bir ordu düzenlemeye gerek olmadığını düşünüyorum. O halde elimdeki birimlerle yükselteceğim. Ne kalmış? Bir yaylı tuzaklarım kalmış. Tuzakları da basalım arkadaşlar.
Hemen geliyorum, şu noktada basacağım. İksirlerle işim olacağını düşünmüyorum. Araştırmaya bakayım. Kara iksirle birim yükseltmem lazım. Çünkü tamam, klonla falan da işim yok arkadaşlar. İksirlerle biraz duvar basalım. Şuradan geleyim abi. Hemen şu duvarları basalım. 2 adet daha. Duvarları az kaldı bu arada. O kadar da sıkıntılı durum yok. Gayet güzel gelişiyor köy ya. Elimde bir inşaatçım kaldı. Son yaylı tuzağa da bunu gönderdikten sonra bir bakıyorum. Abi sadece barbar kral ve duvar kaldığını görüyorum. Gayet güzel ilerlemekteyiz. O halde ben sıradaki demeyeceğim tabii ki bu sefer. Videonun sonuna geldiğimiz noktada arkadaşlar mutlaka videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda ve canlı yayınlarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.